Bir kere İTÜ'nün Türkiye'nin önde gelen kurumlarından biri dediğin zaman bütün kurumları kastediyorsunuz herhalde. Ordusu bilmem nesi falan. Hayır, eğitim kurumları diyorsanız bir numaradır. Her bunlardan biri değildir İTÜ. Birincidir. İTÜ'nün efendim işte şu kadar puan alıyor, şu kadar puana göre öğrenci alıyor, böyle ölçmeye kalkarsanız hiçbir yere varamazsınız. İTÜ'nün bir numara olmasının gayet basit bir sebebi var. İTÜ'nün içinde bulunan sivri zirveler Türkiye'nin başka hiçbir üniversitesinde yok. Yani bir Cengiz Dökmeci vardı, bir Mithat İdemen vardı, bir Erdoğan Şuhubi, işte bir e, İhsan Ketin, Kazım Çeçen, Ratip Berker, Bekir Dizioğlu. Bütün bunları böyle bir sıralayın. Deyin ki ya şu üniversitede de bunların muadillerini bulun. Yok. İşte İTÜ'yü İTÜ yapan bunlar. Peki niçin? Çünkü İTÜ Türkiye'de görülmemiş bir rahatlık veriyor bu tip öğretim üyelerine. Herkese değil. Bunlara inanılmaz bir özgürlük tanıyor. Ben kendimden biliyorum. İstediğimi yaptım. kırk sene öğretim üyesiydim. Tam kırk sene. İstediğimi yaptım. İstediğim yere gittim. İstediğim toplantıya gittim. İTÜ bir gün nereye gidiyorsun kardeşim demedi. Bir sürü kuralı çiğnedim. İTÜ ya bu kuralları niye çiğniyorsun sen <laughs> demedi. Bunun da bir sebebi var. İTÜ'nün kendine güveni. İTÜ iki yüz elli senelik Türkiye'nin en eski üniversitesi. İTÜ bin yedi yüz yetmiş üçten beri bugüne kadar gelen sürekli bir kayda sahiptir. Birisi dese ki bin sekiz yüz on beşte rektörünüz kimdi biz söyleriz. Dolayısıyla İTÜ'nün bu eskiliğinin verdiği kendine güven, yani devlet yıkılmış bin dokuz yüz on sekizde. İTÜ devam. <laughs> Ve yeni devletin ayağa kalkması için, memleketin ayağa kaldırılması için en büyük hizmeti veren kurumlardan biri. Değil mi? Mühendis yetiştiriyor. Memleketin imar edilmesi lazım. İTÜ bunu yapmış. Onun için İTÜ çok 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 önemli bir kurum. Ve ne yazık ki bugün ne yöneticilerimiz ne halkımız bunun farkında. Ama İTÜ'nün, İTÜ'nün bir kötü tarafı da var. Kendi adamını kollar. Kötü de olsa kollar. Şimdi bu kötü bir taraf diye bunu ben takdim ettim. Ama bu şunu veriyor. Müesseseye güven veriyor. Dedik ya İTÜ'nün bir kendine güveni var. Bir de İTÜ'lülerin İTÜ'ye güveni var. Bir diploma töreninde beni konuşmacı olarak davet etti rektör Mehmet Karaca. Ben de çıktım, öğrencileri tebrik ettim. Ailelerini tebrik ettim. Ondan sonra dedim ki bakın çocuklar dedim. İTÜ dedim bir tımarhanedir.
Ama dedim başka türlü olmasını istemiyoruz. Bize dedim normal, sıradan işte ben bir yerde müdür olayım, bir yerde C E O olayım diyen adam lazım değil. Bize dedim normalin dışında adam lazım. Şimdi İTÜ'nün büyük adamları işte bu tımarhanenin en büyük delileriydi. Bunlar bilim yapabilmek için ailelerini ihmal etmişlerdir bazen. Bazen öğrencilerini ihmal etmişlerdir. Diyeceksiniz bu nasıl büyük hoca oluyor? Öğrenci onun peşine gidiyor. Bazen adam diyor şimdi vaktim yok çek git başımdan diyor, öğrenci bırakmıyor. İşte bu tip adamlar lazım bize. İTÜ içerisinde. İTÜ baktı ki bu adamlara zincir vurulamıyor. ODTÜ mesela Feza Gürsey üç gün bir toplantıdan geldi diye adamı işten attılar. O da gitti Yale'e. Ha İTÜ böyle yapmıyor. İTÜ diyor ki ben diyor kimseyi kovalamam yönetmeliğe bilmem neye falan uymadı diye. Ben bakarım ne üretiyor bu adam. Yönetmeliğe uymayarak ne yapmıştır? Değil mi? Ben net bütün yönetmelikleri, kuralları bilmem neleri çiğnedim hayatım boyu. kırk sene hocalık yaptım burada. Ya bir gün gık demedi bu üniversite bana. Yani bir keresinde izin almayı unutmuşum yurt dışına giderken. Profesör Erdoğan Yüzen, de, Yüzer Dekan, Maden Fakültesi arkamdan adam gönderdi. Havaalanına şu dilekçeyi ne olur imzala diye. Dilekçeyi de o yazmış. Yani böyle bir üniversite ortamı bizim özlediğimiz üniversite ortamıdır. İşte onun için İTÜ bir numaradır. Bakın sakın demeyin ki en iyilerinden biridir efendim. Rakipleri kim kardeşim? Yok. <laughs> Evet, İhsan Ketin. İhsan Ketin önemli delilerimizdendi. Hayatını jeolojiye adamış bir adam. Yaşamı boyunca iki evlat kaybetmiş. İki erkek çocuğu ölmüş. Bir baba için bunun ne demek olduğunu düşünebilirsiniz. Bir anne için hele bir ne demektir bu? Bunların hiçbiri İhsan Bey'in bilimine mani olmamıştır. İhsan Bey orijinal bir adamdı. Yani sıradan jeoloji yapmadı. Şimdi İngilizce'de bir laf vardır, Me Too Science. Ben de yaptım bilimi. Şimdi Türkiye'deki bilime bakarsınız, işte bilmem nerede bir deney yapılmıştır, bilmem ne. Türkiye'de de başka şartlarla yapılır. Aa bak yayın yaptık yurt dışında. İhsan Bey böyle yapmamıştır. İhsan Bey'in yaptıkları bütün dünyanın kardeşim bu olmaz dediği işlerdir.
Ve o yüzden büyük şöhret kazanır. <laughs> Olmaz denilen işlerin olacağını göstermiştir İhsan Bey. İhsan Bey bunları yaparken e, öğrencileri üzerinde bütün öğrenci, aman bütün öğrencilerim çok iyi okusunlar, çok iyi adam olsun, böyle bir derdi yoktu. İhsan Bey hakikaten meraklı olan öğrenciler üzerine dikkatini teksif etmiştir. Bunlardan biri benim. İhsan Bey bizi oltayla balık avlar gibi avladı. Bakın bir şey göstereyim burada size. Lisede ben kendisini tanıdım bir dost, ortak dostumuz sayesinde. Bakın ne yazıyor. Bunu bana lisede hediye etti. Kalbi jeoloji ateşiyle tutuşmuş genç meslektaşım Celal Şengör'e sevgilerimle ve başarı dileklerim. Bana ben lisedeyken meslektaşım diyor. E şimdi gaza gelmez misiniz Allah aşkına? Karşınızda Türkiye'nin en büyük jeoloğu. Evinde oturduk, evindeydik. Bana diyor ki genç meslektaşım. Ve o gece oturduk plan yaptık. Ne yapacağız? Ben Amerika'ya gideceğim. Robert Kolej'deyim o zaman. Amerika'ya gideceğim. Okulu bitireceğim. Üniversiteyi bitireceğim. Doktora yapacağım. Ve Türkiye'ye döneceğim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İhsan Ketin'in asistanı olacağım. YÖK kanunu çıkana kadar ben resmen İhsan Ketin'in asistanıydım. O zaman biliyorsunuz kürsüler vardı. Kürsülerde asistanlar vardı. İhsan Bey kürsü başkanı, yani Alman terminolojisine göre ordinarius kürsünün, ben de onun asistanıydım. Hayatım boyu İhsan Bey'in asistanı olmaktan büyük şeref duydum. İhsan Bey bunun dışında çok iyi bir insan. Bakın başka bir örnek size. Ben doktor olduğum zaman bana bir kitap hediye etti. İşte birinci cildine de Celal'e başarılar bilmem neler falan yazdı. İkinci cildine bakın ne yazdı. Kalbi, pardon. Burada diyor ki sevgili Celal unutma ki gerçek bilginler hep alçak gönüllüydüler. Kendisi en güzel örnekti. Benim de ne mal olduğumu iyi biliyordu İhsan Bey. Onun için aman diyordu. Alçak gönüllü oldu. Yani biz, benim şoförüm İhsan Bey'e tapardı. O kadar beyefendi bir adam. Arkadaşlar arasında profesör, doçent, asistan fark etmiyor. İhsan Bey'i sezer. Birisinin paraya ihtiyacı var. Bir kenara çekerdi. Derdi ne kadar lazım. Kendisinde parası yok. Bankada birikmiş üç beş kuruşundan borç verir.
Böyle bir adamdı. Bir gün geldi bana, Celal dedi, ölmeden Uludağ'ı görmek istiyorum dedi. Çünkü Almanya'dan geldikten sonra ilk bağımsız çalıştığı, böyle etraflı bir çalışma yaptığı yer Uludağ'mış. Falan. Dedim hocam tamam, bizim de Bursa'da ev var. Ee, dedim gidelim bizim evde kalırız. Araba da var dedim Bursa'da. Tamam, tamam dedi. Beraber gittik Bursa'ya. İşte bizim evde kaldık. Tabii İhsan Bey'in gelmesi evde çalışanları da mutlu etti. Yani hayra, hayran oldular. Ne kadar kibar beyefendi bir adamcağız falan. Ertesi gün Uludağ'a çıktık. Şimdi İhsan Bey'in elinde bin dokuz yüz kırk altıda yaptığı haritanın orijinali. Çizdiği harita. Beraberinde getirmiş. Ona baka baka gidiyoruz. Bir yere geldik. Detayını anlatmayayım. Dedim hocam bu bence yanlış dedim. Yani yanlış yapmışsınız diyorum. Falan. Ondan sonra yok dedi işte bunun üstüne falan. Dedim hocam bu yanlış. Bu dedim şey değil. Permiyen değil bu dedim. Bu dedim melanj. Melanj olmasının üstüne Karakaya bu dedim. Şimdi melanj olabilmesi için bir şeyi ofiyolitik melanjdan belirli yaş, kayaç türlerinin olması lazım. Bunlardan en mühimlerinden biri serpantin. Neyse biz tartışa tartışa gidiyoruz. Bir ara hocanın e, söylemesi ayıptır, çişi geldi. Arabayı durdurdu. Baktım ileriye doğru gitti, işini gördü. Dönerken bir baktım eğildi yere, bir şey aldı yerden. Böyle elleri arkasında sırıtarak bana doğru geliyor. Falan. Bak ne buldum sana dedi. Dedim hayrola hocam dedim. Bir gösterdi serpantin. Bu şu demek. Sen haklısın demek. Kendisi buldu getirdi. Ama dedi bu dedi Permiyen'den yaşlı. Dedim hocam mümkün değil. Tamam dedi yarın İnegöl'e gidiyoruz. Okey. <laughs> Ertesi gün İnegöl'e. Şimdi orada çizmiş. Hakikaten bir tabaka geliyor. Her şeyi örtüyor. Onu da Permiyen diye boyamış. Dedim hocam bu mümkün değil. Ya dedi işte çizmişim. Dedim hiç hocam mümkün değil mi dedim. Beraber gittik. Şimdi çizdiği yere geldik. La Permiyen yok. Alüvyon her taraf. Çok canı sıkıldı. Şimdi daha da yakından görebilmek için kardeşim ayakkabı, çorap, pantolonla beraber dereye girdi, iyi mi? Biz de peşinden tabii. Ben Deniz Celal Bey. Hocanın peşinden ayakkabılar, çoraplar falan rezil olduk, girdik dereye. Yok.
Çok canı sıkıldı. Nasıl yaptım ben bunu dedi. Dedim vallahi bilmiyorum hocam ama dedim. Yani şu dedim buranın yapısının mantığına aykırı. Ondan sonra İnegöl'e gidip bir köfte yiyelim dedi. Tamam hocam dedim. Gittik köfteciye. Köfteci de birden aklına geldi. Biliyor musun dedi, o gün boyalarım bittiydi dedi. Alüvyonu permiyen diye boyamış. Nasıl olsa karıştırmam. Bu kadar açık bir şey diye. Ve unutmuş. Dedim hocam anlaştık mı? Anlaştık dedim. İnegöl'den Bursa'ya dönüyoruz. Orada durdu, arabayı durdurdu. Rahmetli Turgut abi vardı şoför. Turgut dur dedi. İndi arabadan bizim. Böyle elini beline koydu. Uludağ'a doğru baktı. Hadi bu da allokton için rahat etsin dedi. Sonra dedi bunu muhakkak yayınla dedi. Şunu diyor bana, benim yanıldığımı yayınla. Dedim hocam ben yayınlarım. Ama burası Türkiye. Derler ki lan daha dünkü zıp çıktı. Gelmiş koca İhsan Ketin hocasına kafa tutuyor. Ama siz yayınlayıp derseniz ki dedim, ben çuvallamışım. O dedim büyük etki yapar. Tamam mı? Ve yaptı. İşte bu delilerden biri İhsan Ketin'di. Kuzey Anadolu fayının keşfi. Türkiye'nin tektonik birliklerinin ayıklanması. Yani bütün yapısının ortaya çıkartılması. Yapı ortaya çıktıktan sonra bunun hep şey zannediliyordu. İşte Türkiye böyle simetrik bir yapıya sahiptir. Ortasında yaşlı kayalar vardır. İhsan Bey, hayır efendim Türkiye asimetrik bir yapıya sahiptir. Ortasında da genç kayalar vardır. Tezini ortaya attı. Ondan sonra Doğu Anadolu'nun altının olduğu gibi okyanustan kürenmiş kayalardan oluştuğunu ispat etti. <laughs> Kimin aklı gelir? Ve e, Türkiye'de M T A ile beraber çalışarak çok miktarda jeolojik harita üretmiştir. Yani ülkemizin jeolojisinin istikşafını diyeyim size, e, yapan çok önemli isimlerden bir tanesidir İhsan Bey. İhsan Bey e, bu Anadolu'nun simetrik olmadığı tezini, şimdi Alman çok meşhur bir jeolog var, Hans Stille. Onun sekseninci yaş günü için bir toplantı yapılıyor Hannover'de. İhsan Bey de davet ediliyor. Şimdi Stille hep diyor işte Türkiye yap, şey yapıya sahiptir, simetrik yapıya sahiptir falan filan. İhsan Bey gidiyor, adamın yüzüne baka baka bu yaptığın yanlış diyor. Ve Almanlar İhsan Bey'in makalesini o toplantının kitabına almadılar.
Büyük üstada karşı çıkıyor diye. Ve sonra rezil oldular. Çünkü İhsan Bey haklı çıktı. Kazım Ergin çok önemli bir adamdı. Kazım Ergin'in ailesinde duruyor mu onlar hala bilmiyorum. Onun İTÜ'ye alınışının safhalarını gösteren mektuplar var. Hep İhsan Ketin de mektuplarmış. Onu İTÜ'ye getiren İhsan Ketin'dir. Çünkü Kazım Ergin dünyada gözlemsel sismolojiyi yaratan iki önemli adamdan Sir Harold Jeffreys Cambridge'de, Benno Gutenberg Caltech'te. Benno Gutenberg'in öğrencisidir. Ve Türkiye'ye modern jeofiziği getiren adamdır. Fakat Kazım Bey'in en büyük katkılarından bir tanesi bin dokuz yüz altmışların başında Amerikalılar Sovyetlerin büyük e, nükleer bombalar üreteceklerinden korkmaya başladılar. Onun için bütün dünya çapında bir sismograf ağı kuruldu. Sovyetlerin şeyini izleyebilmek için. Bu sismograf ağı sayesinde eskiden yetmiş beş kilometreye kadar ancak yer tespit edebildiğimiz depremleri beş kilometreye kadar tespit edebilmeye başladık. Bu sismograf ağının sismograflarından bir tanesi Türkiye'de İstanbul Teknik Üniversitesi'ndedir. Onu getiren Kazım Ergin'dir. Niçin? Çünkü Kazım Ergin bin dokuz yüz altmışların başında Lamont'ta, yani levha tektoniğinin doğduğu müessesede arkadaşları kim? Bunu doğuran adamlar Jack Oliver, Lynn Sykes, Brian Isaacs. Bunların hepsi Kazım Bey'in arkadaşları. Hele Jack. Jack hepsinden yaşlısı, Kazım Bey'in yaşıtı. Ve e, Kazım Hoca diyor ki Jack, bunlardan bir tanesini bize ver. Tamam diyor Jack Oliver. Zaten lazım da diyor Orta Doğu'da bir yer. Güvenilir neresi var? Teknik Üniversite. Koy Teknik Üniversiteye. Kazım Ergin İhsan Bey'le yakın çalışmıştır. Mesela Batı Anadolu'daki depremler. Değil mi? Kazım Bey göstermiştir ki kardeşim saçılıyor Batı Anadolu'da deprem. Yani okyanuslardaki gibi böyle dar alanlarda değil bu depremler. Ben bunu kullanarak Batı Anadolu'nun derin yapısı hakkında model üretebildim. İhsan Ketin onun enstitüsündekilerle çalışarak ilk defa Türkiye'de şu anda görülen morfolojiyle, işte şurada dağ var, şurada ova var, şurada bilmem ne varı depremlerle ilişkilendirmiştir bin dokuz yüz altmış sekizde. Kazım Ergin'in takımını kullanarak, Kazım Ergin'in öğrencilerinden biri Nezihi Canıtez'dir. Rahmetli, çok genç yaşta öldü maalesef akciğer kanserinden. Nezihi Hoca ilk defa Kuzey Anadolu'da kabuk incelmesini tespit etmiştir Kuzey Anadolu fayının altında.
Ve ondan sonra benimle beraber çalıştı. Kuzey Anadolu fayı üzerinde güzel bir paper yazdık beraber Nezih Hoca ile. Bir de Kazım Ergin'in dersleri muhteşemdi. Yani ölümünden bir iki sene önce e, elastik ortamda dalgaların yayılması hakkında bir kitap yazdı. Yani onu bizim Sinan Özeren falan anladı. Yani Kazım Ergin aynı zamanda iyi matematikçiydi. Dolayısıyla yani fiziği iyi bilen bir adamdı. Zaten şunu ta, tahsilinin seyrine bakın. Almanya'da Freiberg, jeolojinin doğduğu yer. Harp çıkıyor M I T. M I T'de bitiriyor. Doktora Caltech. E babam daha iyisi de yoktu o zaman dünyada. Buralarda okumuş bir adamdı Kazım Ergin. Çok da tatlı bir adam. Her öğlen İhsan Ketin, Kazım Ergin, İhsan Ketin'in odasında buluşurlar. Kahve, biz çömezlerde etrafta. Aman ne dedikodular dinledik. Vay anam. Bütün Türkiye yer bilimlerinin kirli çamaşırları. Kazım Hoca çok hoş. İhsan Hoca sakin bir adamdı. Ee, ketumdu, fazla konuşmazdı. Kazım Hoca espritüel, rahat konuşan bir adamdı. Dolayısıyla yani Türkiye'de modern jeofiziğin temelinin atıldığı yerdir. İTÜ, atan da Kazım Ergin'dir. Ben Kazım Çeçen'i çok yakından tanıdım. İki nedenden ötürü, biri amcamın arkadaşıydı. Bir tanesi de İhsan Ketin'in yakın arkadaşıydı. Beraber kahve içmeye gelirlerdi. Benim ilk kendisiyle tanışıklığım aslında İhsan Hoca'nın odasında oldu. Fakat Kazım Çeçen çift şapkalı bir adamdı. Bir şapkası müthiş bir mühendisti ve dünyanın en önemli madalyalarından biri olan Hagen madalyasının sahibiydi. Almanlar Hagen madalyası verdiler. E, hidrolik mühendisliğinde yaptığı şeylerden ötürü, marifetlerden ötürü. Ki tabii onları ben şey yapabilecek, ne tartabilecek durumda değilim ama çok önemli olduğu söylenirdi. Zaten madalya da boşuna verilmez. İkinci tarafı tarihçiliğiydi. Kazım Çeçen çok iyi bir bilim tarihçisiydi. Ve hem İTÜ'nün tarihi üzerinde önemli şeyler yaptı, hem de ilk defa dünyanın en uzun Roma su yolunu keşfetti. Türkiye'de Bulgaristan'dan başlıyor, İstanbul'da bitiyor. Bozdoğan kemeri var ya, o Bozdoğan kemeri o uzun yolun en ucu. Ve oradan Yerebatan Sarayı'na gidiyor. iki yüz doksan üç kilometre. Kazım Bey'den önce bilinen en uzun Roma yolu, Roma su yolu Kuzey Afrika'daydı, doksan kilometreydi. Kazım Bey iki yüz kilometre ilave etti.
Bir gün bana dedi ki, biliyor musun dedi, ben dedi mühendisken bu kadar meşhur değildim dedi. Bu emekliliğinden sonra söylüyor bunu. Dedim hocam insaf edin, daha ne kadar meşhur olacaksınız dedim. Yani mühendisliğin en büyük madalyalarından birini almış durumdasınız dedim. Hagen madalyasını falan. Ya onu demiyorum dedi. Ben dedi mühendisken dedi beni oraya buraya davet ettiklerinde paramı vermiyorlardı dedi. Bu tarihçilerde dedi kültür mültür hikayesine para var dedi. Beni davet ettikleri zaman bir paramı ödüyorlar dedi. <laughs> O çok hoşuna gittiydi Kazım Bey'in. Parasını ödüyorlar diye. Fakat altı tane bile belki daha fazla kitap üretti. İstanbul Su Yolları diye. Onun takımı bende var. Muhteşem yani. Orada adamın ne adam olduğunu görüyorsunuz. Gayet detaylı, belgelere dayanan nefis çalışmalardır bunlar. Kazım Bey aynı zamanda bilim tarihi kongreleri organize etmiştir. Uluslararası. Türkiye'de. Dolayısıyla e, iki şapkası vardı dediğim gibi. Bir mühendislik, bir bilim tarihçiliği. Mesela şahane bir bilim tarihi müzemiz vardır bizim. Taşkışla'da. Değil mi? Mesela o yanılmıyorsam Kazım Bey'in marifetidir onun o hale gelmesi. Onun ofisi ben kendisini tanıdığımda buradaydı. İhsan Bey daha biz şeydeydik, Teşvikiye'deydik. Teşvikiye'ye gelirdi kahve içmeye İhsan Bey'le. Beraber ikisi otururlar, iki deli <laughs> ve onların sohbetleri enfes olurdu. Ben hepsine katılıyorum. Muhakkak büyük bir yüzsüzlükle kendimi davet ederdim. Giderdim, otururdum orada. Ve neler öğrendik. Yani bunlar ders kitaplarından, derslerden falan öğrenilecek şeyler değiller. Yani hocalarla beraber dizinin dibi, hani derler ya hocanın dizinin dibinde oturacaksın. O çok doğru bir laftır. Bu usta çırak ilişkisi var ya, son derece önemli bir ilişkidir. Yani İhsan Bey'in çırağı olmak, ben hep diyorum ben hocanın çömeziydim diyorum. Çok büyük faydasını gördüm. Amerika Jeoloji Derneği, meşhur Geological Society Amerika, dünyanın en büyüğü. Bir dergisi var onun, G S A Today diye. Onun içinde bir seri başlattılar bunlar birkaç yıl önce. Serinin başlığı Rockstars. Kaya Yıldızları. Ama başka anlama da geliyor biliyorsunuz Rockstars şeyde, müzikte falan. İlk defa bu sene İhsan Bey'i yapıyorlar. Önümüzdeki Mart veya Nisan çıkacağını haber verdiler bana. Orada benden istediler. Ben yazdım İhsan Bey'i. Orada editörle konuşurken Steve'le şey anlattıydım ben. Ya dedim ben bu adamın masanın üstünde bağdaş kurdum, oturdum. Gök demediği gibi benimle bir de tartıştı. Ben daha lisedeyken dedim, bunu mutlaka yaz dedi. Buna dedi dayanabilecek çok az Amerika'da hoca vardır dedi. <laughs> Dedim, zaten dedim İhsan Bey çapında da Amerika'da çok az hoca var. <laughs> Bir gün, burası benim odamdı eskiden, şurası. Burası da İhsan Bey'in odasıydı. Bir baktım bir gün çıka geldi. Sen de dedi Kant'ın Kritik der Praktischen Vernunft var mı dedi. Var hocam dedi. Getirsene onu yarın dedi. Olur hocam dedim. İstediği kitabı getirdim. Immanuel Kant'ın meşhur Kritik der Praktischen Vernunft. Verdim. Öğlene doğru getirdi verdi kitabı. Tamam dedi, sağ ol. Dedim, sorması ayıptır. Hayrola hocam dedim. Açtı en son sayfası Kant'ın. En son sayfasının en son cümlesi. Ömrüm boyu iki şey hayranlığımı ve hürmetimi mucib olmuştur. Biri gökyüzündeki yıldızları yöneten kanun. Diğeri kendi içimdeki ahlakı yöneten kanun. Dedim bu İhsan Bey. Kendisini bulmuş adam Kant'ta. Öldüğü gün cebinden bu çıktı, iyi mi? Oğlu Ahmet'e söyledim. Ahmet abi dedim bunu mezarına yazdıralım. O yapılmadı fakat Ahmet abiyle temas halindeyiz. Yani ahdim olsun dedim onu yazdıracağım hocanın mezarına. Immanuel Kant. İhsan Ketin'i anlatıyor. üç yüz sene evvelden. Nasıl?